Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History iki serisine, e, tek bölüm, pardon kısa serilere veya tek bölümlük serilere hoş geldiniz. E, bu serimizde Save the England, yani benim yaptığım, gördüğünüz gibi yaratıcı Selimzmrt yazıyor. E, bu benim yaptığım senaryoyu oynayacağız. E, yani kısacası İngiltere'yi toplamaya çalışacağız. Şimdi ilk önceliğimiz hemen kent İngiltere'yi seçip A I saldırganlık, hatta bunlar kalsın yüzde ellide. E, oyun hızını kıs, bu bir işe yaramıyor zaten. Bu da klasikte, zorluk efsanevide zaten. Ve oyuna, oyunumuza başlayalım. Şimdi ilk olarak şu ordumuzu bir silelim. E, ardından şunları bir ayarlayalım, vergileri artıralım, malları kısalım, yatırımları da kısalım. E, tamam bunu kapat. E, bir saniye şunu kapat abi. Tamam, şimdi araştırmaya ver biraz. Araştırmayı hızlı bir şekilde ver. E, ordu bakımı, bir saniye şunu yirmi yap. Tamam, ordu bakımına ver. E, şunlara ver biraz. Şöyle. Şöyle ver abi işte. Tamam. Şimdi hızlı bir şekilde turlarımızı geçelim. Ardından da savaşımızı ilan edelim. Kime edeceğiz? Ee, Atrebi'ye ilan edeceğiz. Ardından London'a gireceğiz ve London'u başkentimiz yapacağız. Ee, evet. Ülkemizde enflasyon çıktı şu anda. <clears throat> Beyler hadi artık Allah ne verdiyse saldırıyoruz diyecektim. Abi ordu kalmadı. Dur bari geri vermeyelim orayı. Abi ordu kalmadı. <clears throat> Benim sesime ne oldu lan? Evet abi ordu. Ee, bu savaş full böyle devam edecek o zaman. Oho. <laughs> Beyler. Bittik lan. Vallahi. Oh, ben buradan iyi ordu çıkardım ha. Vermeyeceğim oğlum ben sana orayı. Şöyle ordu bas. Ee, ben neden peki kredi çekmiyorum? Bunu bir, bana biri bana bunu, bunu bir biri desin abi. Neden çekmiyorum? Ee, burada herhalde kalmamış diyecektim. Bizim paramız yokmuş. Tamam, hemen buna bir saldıralım. Evet, hemen şununla bir barış anlaşmasını imzalayalım. Ardından şu oraları bir silelim abi. Hızlı bir şekilde oraları da bir asimile edelim. Sanıyorum yani dört bin yeter değil mi? Evet beyler, şimdi asimileler bittiğine göre e, hastalık falan mı başladı abi, ne başladı? Yo. Neyse hemen şuraları bir halledelim. <laughs> Artık bir London'a girelim. London zaten kolay bir devlet değil. Değil. Oo, ama savaştaysa tabii de tadından yenmez. Tadından yenmeyen bir devlet olur kendisi. Ee, biz onunla çok iyi anlaşırız. Kesinlikle hemen şöyle ordularımızı dağıtalım. Oo, bu savaştan çıktı. Beyler hızlı bir şekilde bizim bunu toplamamız gerekiyor. Şöyle alacağız. Eğer bunu yapmasaydık erken da zamanda bunu yapmasaydık eğer her türlü o bizden baya baya güçlü olacaktı ve bizim London'a da girmemiz imkansız olacaktı. Hadi bakalım. Ee, videoyu on dakikada bitirmeye çalışacağım. Bu bizim için bir challenge olsun abi. Gerçekten de iyi bir şey olur. Hızlı bir şekilde bitirmeye challenge yapalım.
Evet beyler, şu an kaç dakika oldu bilmiyorum ama gerçekten hızlı bir şekilde davranmam lazım. Hemen şuralara bir asimile edelim. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz abi. Şöyle iyice devam edelim. Şuralar zaten asimile olur. Biraz bekleyelim. Şuraların asimile olmasını. Şurası asimile olduysa ben o zaman daha fazla beklemeden abi şuraya saldırmak istiyorum. dört bin çok fazla oldu. Hemen şuraya bir, e, bir tur bekleyip A biri bize savaş ilan etti. E, ben bunlarla hemen barış anlaşmasını yapmak istiyordum abi. İstiyorum abi. Çünkü bizim şu anda farklı hedeflerimiz var. Tabii ki de kabul etti. Hemen şuna bir savaşımızı ilan edelim abi. Çünkü sayaç var şu an, aşırı hızlı davranmam gerekiyor. E, şununla hemen bir barış anlaşmasını imzalayalım. Ardından da şuradaki e, Dumnonia'ya saldırı plan-, planlarımızı yapalım abi. Biraz tur geçmek istiyorum ben. Turları geçtikten sonra da e, başlayabiliriz. Şimdi beyler başkentten ordu getirmeye hiç gerek yok. Şuradan bir dört binlik ordu çıkardık. Ve şuna savaşımızı ilan edelim. Zaten bu da buna karşı savaşta. E, evet, evet beyler, evet. Hemen bunları da topraklarımıza katalım beyler. Hemen buradaki ordularımızı da buraya ve buraya gönderelim. Şöyle, eğer bu senaryonun linkini isterseniz de bana aşağıdan yazın. Ben Discord'dan kesinlikle paylaşırım. E, tabii ki de linki almak için Discord'dan gelmeniz gerekiyor ve ba-, linki istemeniz gerekiyor. Biraz da tabii ki de bize biraz reklam yapalım değil mi? Oo, bize biraz koalisyon kurmuş abi. Dur bir saniye, burada şey var. Tamam, bu buraya, bu buraya, bu da buraya. Tamam bakalım. Evet. Hadi beyler, hadi, hadi yapabiliriz. Sen şuraya, sen şuraya, bunun, bu buraya. Aa dur dur dur. Biz biriyle savaştayız abi. Bu kim? Ya sen kimsin ya? Sen şimdi nereden çıktın ki? Harbiden sen şimdi nereden çıktın? Biz ne güzel devam ediyorduk. Dur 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 dur. Büyük bir şanssızlık oldu şu anda bu. Ülke, abi ülken elden, ülke elden gitti vallahi. Oo, mis gibi mis mis, bari başkentimiz gitmesin. Ee, evet başkent gitti abi. Yok lan başkent zaten. Oo beyler beyler büyük sıkıntıdayız. Ne yapacağız gerçekten ben de bilmiyorum. Şöyle barış anlaşma abi imkansız ya, biz şu an bunu kazanamayız ki. Aa. Ee, ben nerede yaşayacağım abi? İzinle bana da birkaç top. Bunlar benim mi? Ha, oldu. Şu kim lan? Kabul edelim madem. Tamam hadi kabul et. Şu ben miyim? Evet beyler, büyük bir yenilgi yaşadık. Aa ne oluyor lan? Niye biz eksideyiz lan? Başkent kaybedildi de bizim başkent için paramız yok ki. Ee, kredi çekelim bari. Tamam, en azından bir şeyler yapabiliyoruz. Şöyle biraz daha yap. Şurayı bir asimile et abi bari. Ya düştüğümüz duruma bak. Koskoca İngiltere devletinin düştüğü duruma bak. Ne güzel de ilerliyorduk aslında ya. Hemen başkentimizi taşıyalım. Ee, başkent taşıma şeyi falan yok mu abi? Başkent taşı artık bir yere. Tam buraya taşıdık artık. Evet, gelirimiz yüze çıktı. Gerçekten güzel abi. Ee, Challenge iptal sanırım. Bilmiyorum. Başarısız oldu işte. <laughs> Maalesef. Şu an kaçıncı dakikadayız bilmiyorum ama maalesef videomuz başarısız oldu denilebilir. Ama şu anda hayır, hala bitmedi. E, altı dakika olmuş. Oo dur abi, hala bize savaş ilan edenler var abi. Beni artık bırakın ya. Beni bir bırakın ya. Sen kimsin ki ya? Ben seni tanımıyorum bile. Şu musun? Sen kimsin? Kim kim? Ha şusun. Yo busun. Tamam, bir deneyelim bir çıkarma atmayı. Atamadık zaten. E, o çıkarmasını atana kadar attı zaten. Başkentte abi ne oldu şimdi ya? Şimdi ben bunu alt F dört çekmeyeyim de kim çeksin abi? Bunu alt F dört çekmeyeyim de kim çeksin? Allah belanızı vermesin. <laughs>